Şimdi çıktı hastaneden. Hamileymiş.
Aklım sende kaldı. Arabanı da görünce.
Gel yenge gel.
Ah be Ferit. Yani şu yaşadıklarına bakıyorum da. Of yani ne diyeyim. Ya bu Hande var ya.
Yenge. Ne yapayım, gerçekleri söylemeye mecburdum. Hani kimse kusura bakmasın. Hande hafızasını kaybetmiş olabilir ama ben ne yaşadığımı, ne hissettiğimi o kadar iyi biliyorum ki.
Valla Hande'nin bazı şeyleri hatırlamadığı yalan Ferit'ciğim. Yani bu kız seni yeniden elde etmek için hepimize numara yapıyormuş.
<laughs> Allah Allah. Vallahi ben ne diyeceğimi şaşırdım artık yenge. Ne diyeyim ki? Hande'dir, ne yapsa yeridir. Her şey beklenir ondan, doğrudur.
Of, senin de işin çok zor be Ferit. Yani neyse ki güçlü ve sabırlı bir adamsın. Yoksa daha olsa dayanamaz senin şu yaşadıklarına.
Sağ ol yenge, sağ ol. Böyle diyorsun ama gel bir de bana sor.
Ben İhsan'ın beni sevdiğine hiç inanmıyorum artık. Aşkımdan ölüyordu. Ne oldu? Bak, arkasına bakmadan gitti. İzi bile kalmadı.
Yengeciğim, üzülme olur mu? Bak, benim seninle olan bağım amcamdan ötürü değil. Hatta sen bana amcamdan daha yakınsın. Bunu sakın unutma, olur mu? Çocukken az çilemizi çekmedim be. Az burnundan getirmedik. <laughs> Bırak da borcumuzu ödeyelim biraz ya.
Ah be canımın içine borcu olur mu öyle şey? Ben sizi kendi evlatlarım gibi sevdim.
Canım yengem benim. Biliyoruz yenge, biliyoruz. Biz de seni canımızdan, kanımızdan biri gibi sevdik. İyi ki varsın. İyi ki.
Canım benim.
Ayşe arıyor.
<laughs> Aç hadi aç.
Ayşe? Ayşe? Ayşe ne oldu? Niye sesin kötü geliyor?
Kalp Yarası A T V'de.